Tek bir kitap üstünde konuşmayı hiç bu kadar istememiştim. İşte bu hislere sebep olan o kitap Hermann Hesse'in Demian'ı. Bozkır Kurdu ya da Siddhartha gibi kitaplarıyla tanıdığımız Hermann Hesse'in Demian kitabı. Bu kitap yani inanılmaz bir kitap ve kesinlikle neden daha çok bahsedilmediğini anlayamadığım bir kitap oldu. beş üstünden onluk bir kitap. Ders olarak okutulması gereken bir kitap olabilir hatta. O kadar içerikli, o kadar doyurucu, o kadar düşündürücü. Bundan daha iyi bir literary fiction kitabı ben şu ana kadar okumadım.
Bundan daha iyi bir literary fiction kitabı ben şu ana kadar okumadım.
Bu kadar fazla iddiayla konuştuktan sonra kitabı biraz anlatmak istersem. Buna coming of age, yani kendini bulma hikayesi de denilebilir. Çünkü on yaşındaki bir çocuğun tamamen kendi içindeki Tanrı'yı keşfetme sürecinden bahsediyor. Kendini kadere bırakan ve bu şekilde de özgürleşen bir karakterin o aydınlanma sürecini izliyoruz diyebilirim. Beni bir film izlerken en çok rahatsız eden şey mesela net bir son verilmemiş olmasıdır. Burada da biraz onu görüyorum ama bu kesinlikle beni rahatsız eden türden değil. Hikayesini dinlediğimiz karakterin ismi Sinclair, Emil Sinclair diye bir e, oğlan çocuğu. Emil Sinclair'in Gençliğinin Öyküsü isimli bir alt başlığı var. Ana karakterimizin kendini bulma öyküsü de zaten Max Demian isimli bu gençle tanışmasıyla başlıyor. Kitabın kendini de doğrulayan biçimde en ucu açık olarak bıraktığı şey Max Demian'ın gerçek bir insan olup olmaması. Ana karakterin büyümek için aklında oluşturduğu bir gerçek olmayan kişilik mi değil mi bu ikilemi inanılmaz bir derinlik katıyor hikayeye. Size sembolizm veriyor, okültizm veriyor, teoloji veriyor. Mitolojik bir tarzı da var ama psikolojik yönü de var. Hem Jung'un hem de Nietzsche'nin aslında ayak izlerini bu kitapta çok net bir şekilde gördüğümü söyleyebilirim. Jung'un temel öğretisi kişinin parçalar halinde doğmuş olması ve dünya üstündeki görevinin de bu parçaları toplayarak kendini bir bütün yapması ve kendini bulmasını anlatıyor. Ve bu kitapta da tam olarak o psikolojik öğretinin adım adım tamamlanmasını görüyoruz. Aynı zamanda son sahnelerde olan kendini kadere bırakma, kaderini kabullenme ve bu şekilde de mutlu olma anlatısının da yine Nietzsche'nin amor fati öğretisiyle de örtüştüğünü görüyoruz. Bir felsefenin ve psikoloji öğretisinin tek bir çatı altında bir edebi kurgu kitabında birleştiğini görüyoruz. Bu denli kapsamlı bir kitap olmasıyla da Demian benim kesinlikle kalbimi fethetti diyebilirim. Dindar bir ailede büyüyen Sinclair ailesini ilahileştiriyor gözünde ve onların yaptığı her şeyi kutsal sayıyor. Hayatında yaşadığı bir kırılma noktasıyla bu kutsallıktan uzaklaştığını ve diğer tarafa, yani kötü tarafa geçtiğini hissettiren bir olay yaşamasıyla ailesine duyduğu aidat hissiyetini tamamen kaybediyor ve kendini rol yapan, o hayata ait olmayan ve aslında imposter sendromuna bürünmüş çift yaşamlı bir karakter gibi görmeye başlıyor. Ailesinden kopma ve bu bocalama anında ona bir peygamber gibi yol gösteren ve onu büyüleyen ve yönlendiren Demian isimli karakterimizle karşılaşıyor. Demian, Sinclair'ın aslında kutsal saydığı her şeyi ve olduğu gibi kabul etmesi gereken her şeyi sorgulamasına sebep olan bir karakter. Demian hayatına girdikten sonra Çok değişik okültik ve teolojik semboller kabuğundan çıkmaya çalışan bir kuş gibi olan Sinclair'ın değişme ve büyüme hikayesine de bir zemin hazırlamaya başlıyor. Sinclair'ın kutsal olan şeyleri sorgulamaya başlamasının sebebi de olan Habil Kabil öyküsünün aslında Demian'ın yorumladığı biçimi. Sinclair'ın kendisini temsil eden Abraxas sembolü ki Abraxas aslında bir tanrı da ismi. Bu yolculukta tanıştığı Pistorius isimli bir papaz adayıyla yaptığı misteryumlar ve hatta Demian isminin kendisi bile bu değişik okültik sembollerden bazıları. Ve çok ilginçtir ki Demian kelimesi eski Yunanca'da kişinin karakterini etkileyen kutsal bir varlık olarak geçiyor. Ama günümüzde bu kelimenin anlamı değişerek daha çok şeytanla özdeşleştirilen bir anlama gelmiş. Abraxas ise iyi ve kötüyü benliğinde bulunduran horoz başlı, yılan ayaklı ve insan gövdeli bir sembol. Bu sembol zıt güçleri bir arada tutmasıyla insan ve tanrı arasındaki en kutsal varlık olarak görülüyor. Aynı zamanda bazı araştırmalarda da yine eski Yunanca'da harflerin toplamının bir yılın günlerine denk olduğu fark ediliyor. Ve bu anlamdan da aslında her günün tanrısı, yani bir yılın tanrısı olarak bir anlam çıkarılabileceği öngörülüyor. Sinclair büyüme yolculuğunda Demian'ı bir kaybediyor bir buluyor. O kayboluş ve buluş dönemlerinde bazı çok değişik aydınlanmalar yaşıyor. Burada araya bir not olarak düşmek gereken ise Hermann Hesse'in Jung'un öğrencisi olduğu, daha doğrusu Jung'un öğrencisi olan bir kişiden ders aldığı ve Jung'la da karşılaşmaların ve mektuplaşmalarının olduğu biliniyor. Bu bilgiyi bilmesek bile Jung'un psikolojik öğretisinin Hesse'nin kitabında çokça kendini gösterdiğini anlayabiliriz gibi görünüyor. Çünkü Jung'a göre bütünleşerek bireyleşme anlayışı aslında Hesse'nin bu edebi kurgusunda şu şekilde ortaya çıkıyor. Sinclair bir aydınlanma döneminde insanın dünyaya fırlatılmış olduğu ve bu süreçte de parçalandığını düşünüyor. Ve aslında bu parçaları toplamak ve bütünleşmenin insanın kendini bulma yolunda adım atacağı görevlerden biri olduğunu düşünüyor. Aynı zamanda Hesse'nin sadece Jung'dan değil, Nietzsche ve Goethe'den de çokça bu kitapta etkilendiğini aslında karakterin kendini bulma yolculuğundan yine anlayabiliyoruz. Nietzsche'nin Tanrı öldü söylevi burada içsel tanrı arayışı olarak görülüyor. Ve yine Goethe'nin Faust kitabında gördüğümüz insanın kendini ve özünü bilgelikle inşa etmesi ve dönüşmesini yine burada Sinclair karakterinde görebiliyoruz. Kitabın en güzel yönlerinden biri olan aslında Sinclair'in karşılaştığı ve onun hayatını çokça etkileyen kişilerin hiçbirinin gerçekliğinden emin değiliz. Bunlar Sinclair'in kafasında yarattığı karakterler olabilir ve onun bu bütünleşme, kendini bulma ve kadere razı olma felsefelerinin hepsinin arkasında yatan hayali karakterler olduğunu varsayabiliriz. Yani bunu engelleyen hiçbir şey yok ve bu ucu açıklık da aslında kitabın tam olarak özünü yansıtıyor diyebiliriz.
Kitabın adı olan Demian karakterinin bile gerçekliğinin bir garantisi yok. Çünkü son sahnelerde yani öyle bir sahne veriyor ki yazar bize, Sinclair'ın kendi hafızasında yarattığı bir karakter olma ihtimalini oldukça çoğaltıyor. Biraz spoiler olacak ama zaten tamamen spoilerlı bir anlatım oluyor şu an. Kitabın sonunda Demian karakterinin ölmesi ise burada aslında artık Sinclair'ın bir peygamber, bir öğretmen figürüne ihtiyacı kalmadığını ve bir değişim geçirmek için de bu karakterin ölmesi gerektiğine karar vermesiyle aslında oluyor diyebiliriz. Çünkü aslında o ölümle yeni bir başlangıç, yeni bir kendini buluş ve kişiliğinin tamamlanması ve kendini bulması ve bütünleşmesi anlamına gelen bir sahne yatıyor aslında. Nietzsche'nin yine amor fati yani yazgını sev anlayışı da burada kendini yine gösteriyor. Kişi burada aslında kendini kadere ve yazgısına bırakarak kendiyle bütünleşmiş ve bir birey olmuş anlamına geliyor. Başından sonuna kadar inanılmaz büyüleyici biçimde giden bu kitabı okumamak için kesinlikle hiçbir sebep yok. Ve aslında burada Jung gibi, Nietzsche gibi ve Goethe gibi Hesse'nin etkilendiği kişilerin de kirlerini görebilmek için inanılmaz bir kitap. Burada Sinclair'in kendini buluş yolculuğu bizim de kendimizi bulmamıza ve yeni şeyler öğrenerek tekrar kendimizi keşfetmemize bir olanak sağlıyor. Ve Hesse'nin de kesinlikle en güzel kitabı olduğunu iddia ediyorum. Henüz Bozkır Kurdu kitabını okumamış olsam da bundan bu yıl daha çok sevebileceğim bir kitap okuyacağımı düşünmüyorum. Eğer kendini bulma, coming of age, literary fiction türlerini seviyorsanız size de kesinlikle bu kitabı alıp okumanızı yüzde yüz tavsiye ediyorum. Hem psikolojik hem felsefik derinlikli bir okuma arıyorsanız sizi tatmin edecek, doyuracak ve daha fazlasını istemenize sebep olacak bir kitap olduğunu garanti ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.